Arkadaşlar, bu videomda çok gizemli bir yerden bahsedeceğim. Kaf Dağı. Kimimiz masallarda anlatılan, hani dünyayı çepeçevre saran, zümrütten yaratılmış o efsanevi dağdan tanıyoruz bu dağı. Zümrüt anka kuşunun yaşadığı, Şameran ülkesinin bulunduğu, bizlerden farklı türde canlıların yaşadığı bahsedilen Kaf Dağı masallarından tanıyoruz. Fakat Kaf Dağı'nın masallardan ibaret olmadığını, gerçekte var olduğunu azımsanmayacak kadar kişi söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de bu dağ hakkında bahsedilmese de Kaf suresindeki Kaf harfini bu dağla bağdaştıran İslam alimleri var. Kur'an-ı Kerim'de böyle dağ geçmese de Kaf Dağı ile alakalı bir hadis var. Taberi Tarih adlı eserde Kaf Dağı, hatta Kaf Dağı'na yakın yaşayan kavimlerden bahseden hadis var. Peygamber Efendimiz Kaf Dağı ile ilgili onun nerede olduğu ve orada kimlerin yaşadığı, yaşadığı ile ilgili bilgi vermiş olduğu sayfalarda öyle enteresan şeyler yazıyor ki az sonra size anlattıklarımda şaşıracaksınız ve bu da, bu dağ hakkında merakınız daha da artacak. Kaf Dağı ile alakalı hadis. Taberi Tarih adlı eserin otuz sekizinci sayfasında anlatılmaya başlanan hadiste Kaf Dağı ve orada yaşayan ilginç kavimlerden bahsediliyor. Kitapta bahsedildiğine göre olaylar şu şekilde gelişiyor. Günün birinde Yahudilerden oluşan bir grup peygamberimizin gerçek bir peygamber olup olmadığını anlamak için ona ellerinde bulunan Tevrat'tan oluşturdukları yirmi sekiz tane soru sorarlar. Bu sorulara doğru cevap verirse peygamberimize inanacaklardır. Bu soruların yedincisi ve sekizincisi Kaf Dağı ile alakalı olduğu yazıyor kitapta. Soru şu şekilde. Kaf Dağı nerededir? Nasıl bir dağdır? Niçin yaratılmıştır? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya şöyle cevap verir. Kaf Dağı denilen dağ bu cihanı çepeçevre kuşatmıştır. Cihan Kaf Dağı'nın içinde şu yüzüğün içindeki parmağa benzer. Bu Kaf Dağı yeşil zümrütten yaratılmıştır. Göklerin gök renginde görülmesinin nedeni o Kaf Dağı'ndan dolayıdır. Yoksa gökte hiçbir zaman renk yoktur. Ademoğlunun o dağa varması da olur bir iş değildir. O da şundan ötürüdür ki o dağa dört ay karanlıkta gidilir. Orada ne ay ne güneş vardır. Bu Kaf Dağı yerin çivisidir. Adeta eğer Kaf Dağı Kaf Dağı olmasaydı yer depremden uzak kalmazdı. Hatta yeryüzü rahat olmaz. Sekizinci soru ise Kaf Dağı'nda yaşayanlarla ilgili. Cablika ve Cablisa şehirleri. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verir. Cablika ve Cablisa iki şehir yeridir. Birisi doğu ülkelerinde, bir de batı ülkelerinde bulunur. Doğuda bulunan kentte Cablika, batıda bulunan kentte ise Cablisa yaşar. Yeşil zümrütten yaratılmışlardır. Her ikisi de Kaf Dağı'nda Kaf Dağı'na ulaşmıştır. Her şehrin eni ve uzunluğu iki bin fersahtır. Peygamberimizin bu cevabını dinleyen Yahudiler bir yandan da elindeki kitapta karşılaştırma yapıyorlardı. O sırada Hazreti Ali de Peygamberimizin yanındadır. Bundan sonraki konuşma ise Hazreti Ali ile Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasında geçmektedir. Hazreti Ali şöyle sorar. Bu dediğiniz şehirler bu dünya içinde midir yoksa değil midir? Peygamber Efendimiz cevap olarak o şehirler karanlıklar içindedir ve Kaf Dağı'na ulaşıktır der. Peki her şehirde ne kadar halk vardır diye sorusuna devam eder Hazreti Ali. Her şehrin kalesinin bin derbendi vardır. Her derbendi geceleri biner kişi bekler. Nöbet bekleyen o bin kişiye bir yıl tamamlanana kadar nöbet gelmez. Hazreti Ali, ey Allah'ın Resulü, bu kaleyi bunlar ne için beklerler diye sorar. Şu cevabı alır. Şundan ötürü, ötürü beklerler. O yanda çok halk vardır. Onlarla bu Cablisa ve Cablik halkı arasında düşmanlık türemiştir. İşte bundan ötürüdür ki nöbet tutarlar. Peygamber Efendimizin dediğine göre Cablika ve Cablis halkı dünya üzerinde Adem oğullarının yaşadığını bilmezler. Hatta şeytan da bilmezler. Hazreti Ali şöyle sorar. Bu ay, bu güneş, bu yıldızlar onların üzerine doğmaz mı? Peygamber Efendimiz bu soruya şu şekilde cevap verir. Onlar Hak Teala'nın ayı ve güneşi yarattığını bilmezler. Onların aydınlığı Kaf Dağı'nın ışıklarındandır. Onların taş ve duvarları nur gibi ışık verir. Peygamberimizin bu kavimler ile alakalı verdiği bilgiler şu şekilde devam etmekte. Burada yaşayanlar bir şey yiyip içmezler. Onların sırtı vücudu giyinmek istemez. Melek değillerdir ama ibadetleri melekler gibidir. Onların hepsi erkektir. Aralarında dişi olanı yoktur. Onların dinleri nedir? Onlar cennetlik midir, cehennemlik midir? Diye sorar Hazreti Ali.
Onlar cennet ehlidir. İslam dini yolunda, yolundadırlar. Miraç gecesi Cebrail aleyhisselam beni o yöne iletti. Ben onlara İslam'ı arz ettim. Müslüman olarak Allah Teala'ya ve bana iman getirdiler. Ben de onlardan birisine İslam şartını öğrettim. O kişiyi onların üzerine vekilim halifem kıldım. Sonra Cebrail aleyhisselam beni Yecüc Mecüc kavmine iletti. Onlar da İslam, onlara da İslam'ı sundum. Fakat onlar kabul etmediler. Hepsi de kafirlerdir. Cablika ve Cablis halkına ulaşmaya kimsenin takati yetmez. Çünkü oraya dört ay boyunca karanlıkta gidilir. Fakat Ad kavminden üç kişi Hazreti Hud peygamberi iman getirmişlerdir. Ad kavminden kaçarak bu şehire ulaştılar ve oraya yerleştiler. Peygamberimizin bu anlattıklarını dinleyen Yahudiler onun gerçekleri söylediğine şahit olduklarını, Hazreti Muhammed'in peygamberliğine inanmışlardır. Evet, Taberi Tarih adlı eserde Kaf Dağı ile alakalı hadis bu şekilde. Kaf Dağı ile alakalı gerçekleri en iyi Allah.